Kitabın adı da çok hoşuma gitti benim. Ben de çay parası ödüyorum. Yani aslında birçok şey ifade eden bir cümle. Biraz da kitabınızın isim, niçin bu ismi tercih ettiğinizi öğrenebilir miyim?
Şimdi edebiyat kahvelerinin özellikleri var. Edebiyat kahvelerinin özellikleri, mesela bu kitapta da anlattık. Tüm dünyada ve Türkiye'de edebiyat mahfillerinde, edebiyat kahvelerinde 3-4 özellik var. Bunlardan bir tanesi eşitlik, söz hakkı, eleştirel düşünce ve ironi. Mesela bu kitabı yazarken 96 kişiyle mülakat yaptım ben. Kendim kahve müdavimi olmasına rağmen. Bu mülakatların sonucunda kahveyi bu dört kavrama indirgeyebiliriz. Eşitlik, söz hakkı, eleştirel düşünce ve ironi. Ben de çay parası ödüyorum kahvede son 20 yıldır kullanılan bir kavram. Hangi bağlamda kullanılıyor? Şöyle kullanılıyor. Şunu da söyleyeyim. Bu kahveye profesörler, öğrenciler, çalışanlar, meslek sahipleri, meslek sahibi olmayanlar, statüsü çok yüksek olanlar ya da ne bileyim daha günde gibi bir sürü kişi takılıyor.
İşportacılar, profesörler,
Ve bu kahvenin ortak noktası herkesin eşit olduğu bir mekan. Yani bir üniversite öğrencisi bir profesöre çok rahatlıkla hocam siz ne diyorsunuz, söylediğiniz yanlış diyebilir. Mesela bir üniversite hocası belki üniversite binasında öğrencisine kendi o hocalığını kullanarak belki orada bir statüsünü kullanabilir ama kahvede bu mümkün değil. Kahvede herkes eşitlik vardır.
eşitlik var diyorsunuz.
Herkes söz hakkına sahiptir. Bu söz hakkı da bu sözü ifade ediyor. Nasıl ifade ediliyor? Mesela kahvede birisi çok konuşuyor diyelim. Bir şey anlatıyor ve karşı tarafı dinlemiyor. Hemen başka birisi der ki lütfen biraz da ben anlatayım, ben de çay parası ödüyorum der. Yani ben de çay parası ödüyorum demek, seni dinledik, burada benim de söz hakkım var. Dolayısıyla benim de konuşmam lazım.
Çok hoş ama yani isim.
Diğer fikirleri de kullanman, dinlemen lazım noktasında kullanılan bir sözdü. Bu tam da anlatıyor.
Tam da kahveyi anlatan bir isim olmuş.
Tam da anlatılıyor.
Kim bulmuşsa iyi bulmuş. İsim babası kimse.
Şimdi o da ilginç. Şöyle söyleyeyim. Bu söz kullanılıyordu ama çok kullanılan bir söz. Darb-ı mesel olmuş bir söz. Kahve kitabı, tabii.
Tabii kahve cemaati arasında
Kahve kitabı bittiği zaman onu da söyleyeyim. Bu kahve kitabının editörü, tasarımcısı, proje yöneticisi hepsi kahve müdavimi. Yani yazarından editörüne kadar. Mesela editörler Mevlana İdris ve Ekrem Ay Yıldız. Proje yöneticisi Alper Kanca, tasarımcı, kapak tasarımcısı ya design Ömer abi, ressam Ömer abi. Dolayısıyla süreç hep beraber ilerlediği için kitap bittiği zaman nasıl, hangi ismi verelim diye bir kamuoyu oluşturmaya çalıştık. İnsanlardan çeşitli kahve müdavimlerinden çeşitli isim önerileri aldık. Kimisi küllükten erenlere, kimisi İstanbul'un kahvehane kültürü gibi bir sürü önerilerde bulundu.
önerilerde bulundular.
Bu öneri de isimlerden biri. Bu kahve kitabın ismi de önerilerden biriydi ve bu kabul gördü. Ve hemen hemen herkesin tepkisi bu çok güzel, bizi anlatan, kahveyi anlatan bir başlık olur diye kabul gördü ve kitabın ismini böyle verdi.
Evet, gayet ben de çok beğendim kitabın ismini. Evet, bu kitabı okurken sanki kahvehaneler değişiyor. İşte Küllük'le başlıyor, Marmara, sonra devam ediyor. Erenler, İlesam, Antik Kafe vesaire devam ediyor. Değişen sadece sanki gittiğiniz kahveler değil, aynı zamanda Türkiye'nin 10 yıllık birer sosyolojik tarihi de dilimler halinde sanki değişen tarihin de okuyor gibiyiz. Ben bu hisse kapıldım. Yanılıyor muyum sizce?
Şimdi bu kitabın ana tezlerinden bir tanesi kahvehane. İlk önce şöyle söyleyeyim, 1981'de başlayan ve günümüze kadar gelen, farklı mekanlarda da olsa gelen bir kahvehane geleneğinin devamı bu. Bu kitabın birinci tezi Türkiye'deki edebiyat kahvesi geleneğinin devamı 1980 yılından sonra da devamı görülmektedir.
Devam et.
Bu birinci tez. İkinci tez ise tarihte olaylar ve olgular kırılarak ve kıvrılarak devam eder. Yani bir şey biter ya da devam eder, yeni başlar. O yüzden bu kitabın tezlerinden bir tanesi de edebiyat kahveleri eski edebiyat kahvesi olmasa da dönüşerek ve dönüştürerek devam etmektedir.
Yani kırılarak mı devam etti diyoruz? Hani kırılmadığına göre.
Kırıldığı noktalar da var, kırıldığı noktalar da var. Yeniden kaynaştığı, kırıkların kaynaştığı noktalar da var. Dolayısıyla bu kitabın da bir özelliği bu 40 yıllık kahve geleneğinde hem İstanbul'un hem kahvenin hem de Türkiye'nin sosyal mekansal değişiminin de izini sürmeye çabaladı. Yani kahve Türkiye değişirken kahve de değişti. Kahve değişirken Türkiye'nin değişiminin izini de sürmeye çalıştı. O yüzden böyle de bir yönü var bu kahvehanenin. Şunu söyleyeyim müsaadenizle. Şimdi Türkiye'de edebiyat kahvesi deyince akla küllük gelir. Bana sorarsanız küllük bir edebiyat kahvesinde olması gereken bütün özellikleri içinde barındırıyor. Küllük deyince bütün edebiyat kahvesinin ruhu akla gelmeli. Küllük biliyorsunuz Beyazıt Camisi'nin hemen bitişiğinde o Vatan Caddesi yol projesi, Beyazıt Meydan projesine kadar devam eden bir gelenek. Daha sonra kalkıyor yine imar kanunuyla. Küllük'te kimler var? Küllük'te o yıllarda 1950 yıllara kadar Türk entelektüel hayatındaki herkes var.
Ama bu arada yerini tekrar söyleyelim. İstanbul Üniversitesi ile Sahaflar Çarşısı'nın Önündeki meydanda.
Tabii tabii. Tabii, evet.
Yani bu başka bir yerde değil. Yani bu bir İstanbul'da başka bir mekanda olsaydı böyle bir yer olur muydu? Bilemeyiz ama
O yüzden şu soruyu da sorabiliriz. Daha şey gidiyor mu? Daha güzel böyle. Neden edebiyat kahveleri İstanbul'da nerede? Edebiyat kahveleri Sur içinde ve Beyazıt'ta, Beyoğlu'nda. Daha çok da Sur içinde. Neden Beyazıt çevresinde Sur içinde? İstanbul Üniversitesi bu orada. O zaman fazla üniversitede yok. Onun haricinde arşiv orada, sahaflar orada, Cağaloğlu orada, yayın evleri orada.
arşiv oradaydı. Orada.
Okuma yazmayla işi olan herkesin yolu öyle veya böyle Beyazıt'a düştüğü için Türkiye'de edebiyat kahvelerinin büyük bir çoğunluğu da Küllük'ten tutun da Marmara Kıraathanesi'ne kadar, Safarim'e kadar bütün edebiyat kahvelerinin hemen çoğu Sur içinde diyebiliriz.
Yani Türkiye'nin kültür dünyasının kalbi.
Kalbi, kalbi, evet, evet.
Evet, o derece eski o zamanlar için bahsediyoruz tabii.
Türkiye'nin kültür dünyası, gazetelerin merkezi orada.
Gazetelerin merkezleri orada.
Dolayısıyla bir gazeteci akşam gazetesinden çıktığı zaman arkadaşlarıyla buluşacağı mekanlar orada. Bir yazarın, bir üniversite hocasının, öğrencisinin gideceği mekanlar da orada. Küllük yıkıldıktan sonra oradan Küllük'ten sonra öne çıkan edebiyat kahvesi Marmara Kıraathanesi. Marmara Kıraathanesi de beyaz...
Bu Küllük ismini merak edenler olabilir izleyicilerimiz arasında. Yani Beyazıt Camii'nin yanında küllükle ne ilgisi var? Hani hamam olsa, hamamın kenarında küllük olsa telif edebiliriz. Yorumlayabiliriz, anlayabiliriz, izah edebiliriz. Ve caminin yanındaki niye kahvenin adı küllük sorusu akla gelebilir. Galiba onun cevabını Mevlana İdris Zengin merhum söyledi.
Evet. Evet. Kitapta da bahsettik ondan.
Kitapta bahsediyorsunuz.
Yani Küllük, ben de bilmiyordum onu. Çeşitli rivayetler var ama Mevlana abi bahsetmişti. Kahve müdavimlerinden Alper abi bir gezisinde kahvenin e-mail grubunda şey de oluyor bazen, haberleşmeler oluyor, yazışmalar oluyor.
Haberleşmeler, yazışmalar.
Bir kişi gezeceği zaman nereye gezeceğine dair bilgiler alıyor arkadaşlardan. O yıllarda, e-mail grubunun aktif olduğu yıllarda. Mevlana abi de şey demişti, Küllük kahvesi denme sebebin Küllük diye bir ilçe var. Doğuda
O zamanlar köyde galiba.
köy, kasaba diyelim. O Doğu Beyazıt'ta, Doğu Beyazıt Iğdır arasında o kasaba sakinleri, Küllükler İstanbul'a göç ediyorlar ve o kahveyi işlettikleri için, onlar işlettikleri için oraya Küllük deniyor.
Doğu Beyazıt'la Iğdır arasında. Köyün adını veriyorlar. Yoksa küllükle, külle, küllükle, hamamla ilgisi yok.
Yani Mevlana abi öyle dedi. Yani farklı görüşler de vardır muhtemelen ama en azından bu görüşü biz de kitabımıza yer verdik. Yani Küllük ismi Doğu Beyazıt'taki Küllük'ten geliyor.